Bakayım sende bıçak var mı tatlı çocuk? Annesinin kuzusu benim yakışıklı oğlum.
Bıçaklayabiliyoruz mu bebeği? Oğlum. Eşşoğlu eşeğin bebesi, yatma vakti gelmedi mi lan? He? Çık odaya. Çık. Eşek sıpası bir de gülüyor kerata seni. Benim tatlı oğlum. Oğlum. Sana yukarı çık demedim mi lan? Eşşoğlu eşek. Gel oğlum gel. Gel benim tatlı oğlum benim. Kır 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 kır. Bebe Allah, eşeğin eşeğin bebesi ya. Vallahi dayağımı yiyeceksin şimdi ha. Az